Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir MU:DARK Epoch Mobil R P G oyununa yine karşınızdayım. Öncelikle hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum saygıdeğer kardeşlerim. Şurada gene satılacak itemlerimiz varmış. Valla sunucuyla alakalı herhalde ya. Yani normalde e, benim bildiğim satılması lazım bunların. Bunlar talep edilen, işe yarayan şeyler diye biliyorum. Ama gitmiyor yani. Ne gariptir ki. Satılsa da fena olmaz ya. Valla karnet lazım. Karnetimiz yok. Upgrade yapacağız. Pozisyonumuz yok. Şimdi on dört K olmuş. on dört K olmuşken tabi biliyorsunuz ki upgrade devam. on üç yapacağız. on dört yapacağız. on beş yapacağız. üç tane daha bonusumuz var. iki atak bonus alacağız. Bir de H P bonus alacağız. Bu kalsın. Evolution'a bakalım. Evolution ne durumdaymış? Burası bitti mi? Full. Full değil. Full değil. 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 O zaman önce kaskı fulllesek. Ya da şuradan silahları fulllesek. Mesela şundan bir atak bonus alsak. Güzel. Bir de şundan alsak atak bonus üç bin istiyor. Hmm, yüksekmiş. Bonus H P, H P. Bir de şu kolluktan alsak. Fiziksel atak veriyor. iki bin iki yüz elli atak bakayım. Güzel. Şu silahı da atsak tadından yenmez ha. üç bin istiyor ama. Atak bakayım. Voila. Şimdi iyi oldu. Artış önemli arkadaşlar. bir nokta doksan üç olmuş. X görevi. Şimdi iki yüz otuz olacağız. Burada. iki yüz otuz olduktan sonra şurada rune açılacak. Rune'u açacağız. Hedefimiz o yani. Şurada kazı vardı. Şu kazıyı yapak bugünkünü. Oo. Allah bereket versin.
Kapat bunu. Şunu da bas. Satılır bu. Diğerleri satılsa daha çabuk geliştireceğim de. Satılmıyor ki arkadaş. Kapalı. Bu kaç? Bunu gene kesemiyoruz ki. üç yüz on level. Biraz daha gelişmesi lazım. Bir tane Bellator alabilir miyiz acaba? Skill açtık, yükseltemedik. Bir deneyek bakın. Gücümüz yetiyor mu şu an için? otuz saniye geçmeden yüzde ellinin üzerinde kesmek lazım. Te hayvan gibi vuruyor. Son dört saniye, üç saniye, iki saniye. Demek ki daha o kadar gelişmemişiz. Erken. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. kırk iki K. Ya bunlar geç, önemsiz ya. Broadcast'e gerek. Şimdi level'i almak lazım. Dünkü videoda gösterdim görmeniz için. O nick değiştirme işini bilmiyorum, inşallah işine yarar, işinize yarar. Şu anda guild'de kimse yoktur. Herkes buradaymış lan. Bu arkadaşımız neciymiş? Bizim guild de fena değil. Oğlum bu adam iki yüz elli altı level. Ama iki yüz otuz dokuz gücü var ya. Az. Bana göre az. Ben on levele geldim daha çok yüksek olurum. Ya gelişimini az yapıyor. Bilmiyorum yani. Şu an ben iki yüz otuza girdiğimde iki milyonu devireceğim yani. Bence iyi. Bence iyi yani. Şu morlar satılsa gelişime kullanacağım da satamıyoruz ki. Almıyorlar şerefsizler.
iki S S'e düşmese bari. Doğru ya, dün de girdim ben. Düştü bak. Bir saniye yüzünden kaybettik. Geç fark eden bir şey yok. X P'de fark oluyor da. elli K X P verdi. Allah bereket versin. Şunu keser miyiz acaba? Kesermişiz. Toplayalım. Karnetler önemli. dört veriyor. Bunlar çöp. Bu da uğraşılmaz, gereksiz. World boss'umuz gelmiş. Onu alak. Destek istek bakın, belki gelenler olur. Pazara bakıp bakayım pazar ne durumda. Şunlar kanat gelişiminde lazım aslında ama. X P'yi kasmaya koysam yetmiş beş var. Az. İşimizi görmez.
Tabi belli görevden sonra tabi yapacak bir şey yok. iki yüz otuz bugün yemez. Yeseydi anlatırdık artık. Yarınki pazar günkü videomuzda yaparız. Kısa bir video olsun. Bizim olsun. Değil mi? Şu necklace'ı almak lazım. Para harcamaya değer mi onu bilmiyorum ya. Daha o kadar bir para harcamadım. Yani bir harcadığım para şu gelişim için bir de V I P için toplasan on euro vermişizdir. İlerletmek lazım. Şunu da kessin de. Ha, bir tane daha istiyor yirmi elmas. Veremem ki. Lucky upgrade. Bu da paralı. Birleşim için de biz bunları birleştirdik zaten. Satılacak bir şey vermedi. Ben size şaşırdım zaten. Namussuz. Hiç daha ben bunların çıktığını görmedim ha. Hiç. Gene de bunu keseceğim lan yüz elli level. Belki verir şansımıza. Aa, Monkey D. Luffy gelmiş. Şimdi bu oğlanın benden iyi vurması lazım.
Hepimiz kardeş kardeş kesiyoruz. Vallahi helal olsun bize. E, Fox devri geldi. O da şeyden. Kardeşlikten. Nasıl olacak? Herkesin tipi aynı anasını satayım. <laughs> Şu pedimizi değiştirek ya. Bizimki de peri olsun. Maşallah maşallah ki duyan gelmiş lan, ne değerliymiş bu. yüz elli level arkadaş. Bir cacık gelmedi. Şaşırdım zaten gelecek olsa. Aha. Dur bakayım bir şey deneyeceğim. Craft'a gireyim. Acaba ikincisi birleşim oluyor mu? Öyle bir birleşim var mı? Misal şuna bir gerek bakayım bir. No. Bunda var mı? No. Çöp. O zaman şunları satalım. Şunu da satalım. Sana da elveda dostum. iki yüz otuzu göremeyecek. Sağlık olsun. O da girmiyor. Event'ın aktif değilmiş. Şuna bir gideyim bakayım. Oo, iki tane oldu. Bunlar beni anında yok eder anasını satayım. Biz daha birini kesemiyoruz.
Bizim çocuklar halleder. Yarın ikindiye defnederim.
on dokuz dakika sonra unit restore olacakmış.
Question simple, réponse compliquée. Tu viens de trahir l'homme le plus dangereux de Paris. Les deux, on veut la même chose. Impressionnant.
Bunlara destek çağıramıyoruz mu acaba? İmkansız. Neyse gençler, bugünlük böyle olsun. Yarın da iki yüz otuz olurum. Ondan sonra şu yeni açılan rün ekiplerine bakacağız. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş gidiyor bakalım, kademeli kademeli. Allah'a emanet.